Ee, ya da diğer tarafıyla e, bir şekilde anne veya babasından daha farklı birisiyle evlenmek istemiş, e, buna e, cesaret etmiş, bu ayrışmayı sağlamış kişilerde şöyle yorumlarla da karşılaşabiliyor.
Hı hı.
Eşleriyle alakalı e, sanki küçük düşürecek eleştiriler, onun değerini daha aşağıya çekebilecek yorumlar.
Evet, evet.
Yani bizim evimizde hiç böyle olmazdı, baban hiç böyle davranmazdı e, gibi böyle üstü kapalı yorumlar. E, yer yer bahsediyoruz bundan. Bazen bazı cümleleri duyarız. Ne şimdi bir iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi?
Evet.
Bir anlam bir anlam da veremeyiz duyduğumuz şeye.
<laughs> Oluyor. Evet.
Böyle kala kaldığımız anlar olur.
Aynen.
Orada bizim referansımız bu cümlenin bize hissettirdiği duygu.
Duygu.
Yani bu cümleyi duyduğum zaman bende hangi duygu uyandı? Ee, acaba bu cümlenin benim açımdan nasıl bir işlevi oldu diye baktığımızda, aa çok da tatlı bir şey söylemedi galiba diyebiliyoruz.
Hı hı.
Orada da yine karşı tarafın e, ayrılmayla alakalı ne kadar dirençli olduğunu da gösteriyor tabii bu yorumlar.
Kablo ağları gibi biliyor musunuz Nihan Hanım?
<laughs> Evet.
Yani inanın bazen danışanlarıma öyle metaforlar kullanıyorum. Bağlanma <laughs> dediğimiz süreç ya da bu ayrılıklardaki zorluk süreç. Bir oda düşünün ve bir sürü kablo var. Ve o kabloların içerisinden eğer sağlıklı olarak onlar böyle ayrışmamışsa, ayrılmamışsa hani şeyinizi, eş adayınızı <laughs> görebiliyorsunuz oradan bir yerden ya da onunla evlenebiliyorsunuz. Ama o kabloların, o bağlantıların, o anne babanızla kurduğunuz o bağlantılarının hiç kesilmediği yerde hani sürekli ayağınız dolaşıyor kablolara.
Evet.
Düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz, burnunuza çarpıyor filan. Orada da birisi elini uzatmış gel bana diyor filan. Yani aynen bu, bu tema bu yani, bu metafor.
Evet.
Yani gerçekten de o bağlanma süreçlerimizden uygun şekilde o kabloları kesemezsek ne karşılaştığımız insanları, ne işimizi, bakın bu sadece eş seçiminde değil, İş seçimi, meslek seçimi, kariyer seçimi, hayatını yönlendirmek, nasıl birisi olmak ya da kendimi nasıl hayatımı sürdürmeliyim ya da çocuklarımı yetiştirirken, örnek verdim, tam evlilik seçtim, evlilik eş falan ama sonuçta çocuklarımı da yetiştirirken bu böyle kuşaklar arası aktarılan bir şeye de dönüşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok mesela travmatik ailelerde bu vardır Nihan Hanım, çok ilginçtir.
Hı hı.
Böyle üç dört kuşak bağımlı aile yapıları çok güçlü bir şekilde korunur.
Evet.
Kızlar vardır mesela hep böyle, işte büyük anne de öyleydi. Sonra halaya bakıyoruz, işte hala teyze o da öyle. Sonra bakıyoruz, aa genç kız da öyle filan. Kadınların ya da işte erkeklerin arasında o birlikte olma, ayrışanı günah keçisi ilan etme ee, ya da bir yere gidip mesela kendisi, çok, çok rastlıyorum bunu mesela evlilik terapilerinde. Demiş ki ben babamla çalışmayacağım ya da işte annemle çalışmayacağım, kendi işimi kuracağım.
O aileden aforoz ediliyor, yani aileden reddediliyor. Nasıl yani? Sen nasıl ayrı iş kurabilirsin?
Hı hı.
Ama ben bunu sevmiyorum. İşte örnek, örnek veriyorum. Mesela nedir? İşte gıda sektörüyle babası çalışıyor. O da diyor ki yok diyor, ben mesela diyor işte atıyorum e, oyuncak sektörüne gireceğim, işte çocuk sektörüne gireceğim. Nasıl öyle bir şey olabilir?
Hı hı.
Yani sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Saatlerce konuşmalar, günlerce o konuyu analiz etmeler, suçlu hissettirmeler, yüzüne bakmamalar, hazır iş varken şöyle. Biz bunları ne yazık ki o ayrışamamış ailelerde, özellikle gençlerin bu süreçlerde çok sıkıntılar yaşadığını görüyoruz.
Şimdi anne babalar da biraz bize sitem edecekmiş gibi de e, hissediyorum bunlardan bahsedince.
<laughs> Evet.
Yani tabii ki canım hazır kurulu düzeni devam ettirecek, o da bulmuş da bunuyor yani başkası ister hazır işi olsun diye böyle yorumlar ya da Aa, ama ben onun iyiliğini istiyorum, ben onun için en uygun eşin nasıl olacağını biliyorum tabii ki gibi yorumlar.
İstemiyor olabilir ama. Biliyorum.
E, kendi içinde, e, kendi yorumları nezdinde elbette kıymetli ve kendi dünyaları için anlamlı. Ama bir gerçeklik var ortada, yaşanan sorunlar var ve e, siz bir aile terapisti olarak bu sorunların karşınıza nasıl geldiğini tekrar tekrar yıllardır görüyorsunuz.
Tabii ki.
O yüzden bütün bunların yaşanmaması adına birazcık canımız sıkılacaksa erkenden canımız sıkılsın ki daha sonra daha çok zorlanmayalım diye de bunlardan bahsediyoruz. Şimdi bu evlilik ve aile hayatı ile ilgili kısımları detaylandıracağız ama bir de izleyici sorumuz var Ayşenur Hanım.
Aa öyle mi? Tabii ki lütfen, tabii ki sevinirim.
Araya gitmemize yaklaşık bir beş dakika var.
Ha, o cevaplayalım mı?
Gitmeden bu sorumuzu cevaplayalım.
Tamam. Olur. Hı hı.
Şöyle soruyor izleyicimiz. yedi yaşında bir kızım var. Sürekli kendi kararlarını vermek istiyor ve bununla yetinmeyip beni de kumanda etmeye çalışıyor. Ne zaman nereye gideceğimizi, ne zaman döneceğimizi, orada ne yapacağımıza kızım karar vermeye çalışıyor.
Ha.
Bu durumda kızıma nasıl davranmalıyım?
Tamam, çok güzel. Bu da sağlıksız. Şöyle aslında bilinçli bir anne, çünkü bunun aslında uygun olmadığını da bilerek soruyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kuralları koyan her zaman hiyerarşik olarak ebeveyndir, anne babadır. Kızınızın kuralları koymasıyla ilgili konuşacaksınız onunla. Ee, mesela onun sınır alanlarını ya da onun kendi bölgelerini göstereceksiniz. Sen şu şu konularda istediğini yapabilirsin ama anne ve baban şu şu konularda e, biz kararı vereceğiz. Örnek veriyorum, kendi odasıyla ilgili, kendi kıyafetleriyle ilgili ya da ne zaman ders çalışacak ya da işte ne zaman yatacak, belki saatler konusunda biraz daha esneyerek bu kendi alanlarıyla ilgili sınırlamasına izin verebilirsiniz.
Hı hı.
Unutmayın, siz izin vermedikçe bunu çocuğunuz e, yapıyor olmayacaktır ama şuradaki soru şu. Bunu baba ile birlikte net bir şekilde ikiniz bunu ortak bir fikir şeklinde yapabiliyor musunuz? Yani babası buna müsaade ederken annesi bunu istemiyor ya da işte annesi isterken babası istemiyor gibi bir kargaşa yaşanıyor mu evde?
Hı.
Buraya lütfen dikkat edin, altını çiziyorum.
Genellikle anne babanın bir fikirde ya da bir paylaşımda ya da bir e, kuralda hemfikir olduğu yerde çocuk buraları çok deşemez ya da çocuk buraları çok fazla ilerletemez. Hani buralarda çocuk e, biraz daha bunu arttırıyor olabilir. İkinci kısmı, bir de şöyle bakalım olaya çünkü tam tanımıyorum çocuğu, sizi de tanımıyorum.
Hı hı.
İkinci kısmıyla bazı anne babalarda, sizin için söylemiyorum ama bir bakın kendinize. Bazı anne babalarda şöyle oluyor, çocuğuna o kadar çok fazla karışıyor ki çocuk da onu model alıyor.
Evet.
Yani o da yönetmeye çalışıyor.
Evet.
Yani karışan bir ebeveyni rol alarak yapıyor.
Evet.
Yani etrafınızda, illa sizin için demiyorum, baba ya da anne ya da siz ya da böyle sürekli görüştüğünüz hala, babaanne, birileri, yani anneanne ya da her neyse. Kontrolcü ya da her şeye karar vermek isteyen insanlar var mı? Yani çocuklar ebeveynlerinden ya da etraflarında sürekli görüştüğü, ilişki kurduğu kişilerden de model alırlar. Bu modeli aldığı ya da siz ebeveyn olarak bunu acaba çocuğa alan bırakmayacak şekilde, her şeyine müdahale eden şekilde yapıyorsunuz ve bu çocuk bunu mu öğreniyor? Buralara da bir öz eleştiri olarak bakın, birkaç yolu var. Ha, olabilir ki üçüncü kısımda dönemsel bir ihtiyaç olabilir. Yani bazen nasıldır biliyor musunuz? Çocuklar mesela şöyle düşünmek lazım, daha psikolojik, yani daha insani tarafıyla. Ee, bir insan mesela neden bir şeyi kontrol etmek ister? Çünkü e, mesela panik atak ve kaygı da hep budur ya, güçsüz hissettiği için. Yani güçsüz hissetmek genelde bizim kontrolümüzü arttırır. Ne demek istiyorum? Çocuğunuzu mesela üçüncü soru şekliyle, yani üçüncü bakışla şöyle cevaplayabilirim. Çocuğunuzu e, kendi kararlarını ama böyle şey yerlerde, e, kritik, önemli yerlerde, işte ne bileyim işte, e, kendi arkadaş seçimi, ondan sonra kendi işte ders çalışma süreci falan, böyle güzel yerlerde, önemli yerlerde tek başına ne kadar istediği gibi alabiliyor kararı.
Hmm.
Buna da bakmak lazım. Yani siz acaba hani aa ben çocuğuma karışmıyorum falan derken çok ihtiyacı olan alanlarda mı acaba müdahale ediyorsunuz ve çocuk sonrasında da güçlü hissetmek isteyip her şeyi böyle kontrol eden olup o gücü mü sergilemeye çalışıyor?
Hmm.
Çünkü çocuklar genelde e, kontrolü aslında bir tarafıyla çok sevmezler. Şöyle e, konfordur ya aile, hani bir tarafıyla her şeyi yapan, her şeyi onun yerine karar veren filan.
Hı hı.
Ha, o yüzden bu üç bağlamda kendinize bakmaya çalışın.
Evet.
Tabii ki hiç olmadı e, artarsa, uzun sürerse, altı aydan fazla uzun sürerse bir uzmandan da, pedagogtan ya da çocuk psikoloğundan destek alın mutlaka ki.
Hı hı. Hı hı. Ee, çok sağ olun Ayşenur Hanım.
Hı hı.
Ee, birkaç sorumuz daha var. Ee, özellikle aile hayatını, aile apartmanlarını bizim kültürümüzün ayrılmaz bir parçası.
Olur. Hı hı. Evet, olmaz mı? Tabii ki.
Artılarını ve eksilerini hepsini konuşmaya çalışacağız.
Hı hı. Tamam.
Ama şimdi kısa bir aramız var. Aranın ardından tekrar sizlerleyiz.